Sizi takip ettiğim kadarıyla ne AK Parti'nin %51'inin yakınsınız ideolojik olarak ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin %24'ünün içindesiniz. Çünkü CHP'yi de sert eleştiriyorsunuz. Hatta yayından önce CHP'liler Yılmaz Özdil'e neden AK Partililer kızıyor anlamıyoruz. En çok CHP eleştiriyor dediler. Doğru mu bu? Ya bu %50, %24 nasıl görüyorsunuz?
Şimdi CHP benim babamın malı değil yani. Babamın oğlu değil. Dolayısıyla ben CHP ile ilgili de var olan gelişmeleri yazıyorum. Yani sen işine gelir gelmez ayrı bir şey. Yani bizim görevimiz gazetecilik yapmak. CHP'yi ya da AKP'yi yalamak değil yani. Yeteri kadar dilinde pütür kalmayan gazeteci var. 2-3 tane de gördüğünü yazan gazeteci olsun yani.
Peki %50 nasıl yorumluyorsunuz? Yani bir dönem daha %50 potansiyeline gelen bir siyasi parti halkı
Onu ancak seçimde
erken mi diyorsunuz da?
görebiliriz. Yani bence öyle. Çünkü Türkiye her gün yeni bir Türkiye'ye uyanan bir ülkedir. Yani dolayısıyla
O da bir tuhaf değil mi aslında? Londra'da falan böyle bir şey olmaz, Amerika'da falan. Daha doğrusu Avrupa'da olmaz. Yani her gün yeni bir
değil mi? Mesela AKP çakılmıştı Habur rezaletinden sonra. CHP'ye bir kaset patlattılar. AKP'nin oyları değişti. Ya da mesela MHP tırmanıyordu. MHP'yi baraj altına bitirmek için bir kaset oraya çaktılar. İşin şekli değişti falan. Türkiye'de dolayısıyla yarın kimi...
kasetleri kimin çaktığını düşünüyorsunuz?
Ne bileyim babacığım, onu bulmak işte mesela başta CHP'nin görevi.
Kılıçdaroğlu'nun hesabını sormuyor.
CHP'nin bu yani bilmiyorum, mesela ben yine CNN'de bir programda çıkmıştım, söylemiştim yani bunu takip etmek bu işi CHP'nin görevi.
Burada konuşmuştuk onu.
Ama bunun dışında yani işte MİT'i, polisi, jandarması, aklına gelen bütün güvenlik mekanizmaları şeyin elinde, iktidarın elinde. Dolayısıyla AKP bunu takip etmiyorsa herhalde Yunan hükümeti takip edecek değil yani.
Peki sizin bir şeyiniz var. Benim dikkatimi çeken ve tabii Saracoğlu yazınız var. Hani Türkiye'nin bugünkü evet ben bir Fenerbahçeliyim ve Şükrü Saracoğlu stadının adının Lefter Küçükandonyadis stadı olması gerektiğini düşünüyorum.
Fenerbahçe.
Nedeni de çok basit. Siz Saracoğlu'na diyorsunuz ki kirada ölmüş tek başbakan. Ben de diyorum ki varlık vergisinin mimarı, Struma sefaatini yaratan, Nazi hayranı, ırkçı, biz Türk'üz, Türkçüyüz ve daima Türkçü kalacağız diyor ve Nihal Atsız'ın övgüsünü kazanmış bir kimse. Şimdi mesela buradan ben baktığımda bir insanın kirada ölmesi, onun bütün bu yaptıklarını Türkiye'nin başında en büyük belalar da bu tartışmalardan geliyor. Halen mesela Saracoğlu'nun arkasında mısınız bu anlamda?
Şimdi bunu yani kalbini kırmak manasında söylemiyorum. Yani yazıları psikopat gibi okursan bu tür sonuçlara varabilirsin. O yazı sadece bir Fenerbahçe yazısıydı.
Biliyorum.
Şükrü Saracoğlu çok iyi bir Fenerbahçelidir.
Siz de Fenerbahçelisiniz değil mi?
Ben Göztepe'liyim.
Göztepe'lisiniz peki.
O yüzden götürüp adamın ismini stada koymuşlar.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Ben de yani Kulüplerini bu şekilde seven insanların, bu tür siyasilerin onurlandırılması gerektiğiyle ilgili bir yazıydı. Mesela ben Göztepe'liyim, bizim stadımızın adı da Gürsel Aksel. Yani mesela Galatasaray'ın stadının ismi işte Ali Sami Yen, öyle değil mi? Bunun gibi bakacağım.
Evet, evet.
O Şükrü Saracoğlu yazısı da bir ideolojik yazı değil.
Onu biliyorum.
Bir spor yazısı, bir Fenerbahçe yazısı.
Ama orada şöyle bir sorun yok mu? Şundan dolayı ben bunu soruyorum. Ben Fenerbahçe üzerinden çok tartışıyorum. Ben mesela Fenerbahçe Cumhuriyeti kavramını da şöyle önemsiyorum. Fenerbahçe sizin burada bence şahane bir tasnifiniz var.
Yani mesela orada evet.
Onu hemen hatırlatayım. Çok hızlı geçeceğim. Diyorsunuz ki Kenan Evren iktidar, Ankara Gücü 1. Lig'de.
Evet.
Turgut Özal iktidar, Malatya Spor 1. Lig'de. Mehmet Ağar iktidar, Elazığ Spor Süper Lig'de. 1970 Kasımpaşa yok, 80 Kasımpaşa yok, 90 Kasımpaşa yok, 2000 Kasımpaşa yok, 2002 Kasımpaşalı iktidar, 2004 Kasımpaşa 3. Lig'de, 2005 Kasımpaşa 2. Lig'de, 2006 Kasımpaşa 1. Lig'de, 2007 Süper Lig'de, Melih Gökçek'in Ankara Sporu burada. Buna mukabil diyorsunuz, Cem Uzan'ın Adana Sporu dümdüz edildi. CHP'nin İzmir'i bütün tesadüf o ki ortadan kaldırıldı. Yani futbol sadece futbol değildir diyorsunuz. O yüzden de biraz tartışıyorum.
Tabii şimdi mesela Kayseri'den 2 tane takımımız var.
Hı hı.
Yani inşallah 5 tane takımımız olsun da yani Abdullah Gül'le beraber Kayseri'de bir futbol yeteneği mi fışkırması mı oldu yani?
Hı hı.
Değil mi? Ya da mesela Rize Spor'da bir futbol geleneği var Rize'de.
Hı.
Daha önce de oynadılar, hep çıktılar. Ama bugün Rize Spor'un Süper Lig'e çıkmasında AKP'nin hiç mi etkisi yok?
Var mı sizce?
Yani elbette var. Yani şunu ben o yazılarda AKP ya da ANAP ya da DYP meselesi değil.
İyi bir döküm ama bu.
Benim söylemek istediğim şu. AKP öncesine Süper Lig'in ve Bankasya 1. Lig'in kulüplerine bakarsan, bugünkü ligin kulüplerine bakarsan aslında iktidarlarla siklet merkezlerinin nasıl kaydığını, paranın kimin cebinden kimin cebine geçtiğini görürsün. Mesela AKP ile beraber AKP'ye oy vermediği için İzmir takımları çöktü.
O yüzden mi diyorsunuz yoksa yetenek sorunu mu var?
Şimdi başka nasıl olabilir?
Ama İzmir takımları hiçbir zaman çok.
Mesela Kayseri Belediyesi kulübe para verdiği zaman alkışlıyorlar. İzmir Belediyesi kulübe para verdiği zaman müfettiş gönderiyorlar. Başka nasıl olabilir yani?
Peki yani siz aslında diyorsunuz ki
Bu sadece İzmir meselesi de değil. Yani mesela Adana'yı da aynı şekilde infaz ediyorlar.
tüm sahiller mi cezalandırılıyor peki?
Yani öyle değil mi? Şimdi bu işler böyle. Sadece onunla da kalmıyor. Bak bugün üç büyüklerin başına da geliyor. Yani Beşiktaş'ın üzerine bir sürü dümenle yürüyorlar.
O olayı nasıl yorumluyorsunuz?
Yani ben tamamen komplo olduğunu düşünüyorum ve bu sadece tabii ve bu sadece Beşiktaş'ın çarşısı ile ilgili bir şey değil.
Çarşıya karşı mı?
Mesela bugün Galatasaray tribünlerini de böldüler.
Peki 34.
Aynı şekilde Fenerbahçe'nin tribünlerini de böldüler.
dakikada slogan atılması doğru mu sizce? O kavgalar var biliyorum.
Yani öyle ama biliyorum değil, bunlar çok önemli.
34
Eskiden bizim büyüklerimiz hep anlatırlar yani Galatasaraylı Fenerbahçe beraber seyrederlerdi diyorlardı.
beraber söylediler.
İşte en son Gezi olaylarında da beraber diler. Buna karşı bir hareket başladı. Bütün kulüplerin taraftarlarını bölmenin altında kimin ne çıkarı olabilir? Yani mesela Beşiktaş taraftarı birbiriyle yumruklaşıyor ya da Fenerbahçe taraftarı böyle bir şey olabilir mi?
Peki 34. dakikada her yer direniş, her yer Taksim, her yer direniş sloganlarının atılmasıyla ilgili çok tartışma yapıldı. Dün Sayın Mustafa Karaalioğlu dedi ki ben de 34. dakikada her yer Taksim, her yer direniş denmesinin toplumsal bir sorun yaratacağını düşünüyorum dedi. Ben de dedim ki peki ya Rabia işareti yapılmasına ne diyorsunuz dedim. Sahadaki bir futbolcu her yer Taksim, her yer direniş dese ona itiraz etmem ama bu tribünlere yansırsa Türkiye büyük bir kaosa gider dedi. Bir, siz 34. dakika tezahüratları hakkında ne düşünüyorsunuz? Futbolun siyasallaşması manasında. İki, sahadaki Rabia işareti ve ötesinde Rabia işareti ve çevresindeki tartışma ne diyorsunuz?
Şimdi başbakan her gittiği mitingde gittiği şehrin atkısını takıyor mu?
Takıyor.
Adama bağırırlar o zaman kardeşim. Niye kızıyorsun yani? Yani sporu sen alet edince sorun olmuyor da başkası alet edince.
Ama sadece başbakan takmıyor, herkes takıyor yani.
Tabii yani bu sadece başbakan değil. Mesela başka siyasi parti liderleri de bunu yapıyor.
Hı.
Yani sen yapıyorsan
Dolayısıyla zaten futbol siyasete alet diyorsunuz.
öyle değil mi yani?
Bence de öyle. Peki şunu soracağım. Rabia meselesine gelelim. Sizinle ilgili de bu soru çok medyada tartışıldı. Ben buraya önüme özel olarak not aldım. Mısır'da bir darbe oldu. Fakat bu darbeyi tartışırken darbenin hemen öncesinde sıradan yurttaşın topladığı imzalar yok sayıldı. Yani 30 milyona yakın insan Mursi yönetimine karşı ayaklandı aslında bir anlamda. Fakat sonra darbe oldu. Mesela bu mesele sizin durduğunuz yerden nasıl gözüküyor? Örneğin siz Sisi'yi destekliyor musunuz?
Ben bunu yazdım. Sisi'yi başbakan destekliyor. Çünkü başbakanın fotoğrafı var. Şimdi internetten kaldırdılar. Sisi'ye ben para vermedim. Tayyip Erdoğan hükümeti verdi. 250 milyon dolar mı ne verdiler? Herif de gitti darbe yaptı. Şimdi bak kardeşim. Ben bunu köşemde yazdım. Kitapta da var.
Biliyorum. Son döneminde evet.
Mübareke darbe yapıp
Hı-hı.
şeriatçılara iktidarı getirdiğinde alkışlıyorsun. Şeriatçılara darbe yaptıklarında kızıyorsun.
Siz nasıl bakıyorsunuz?
Darbenin laikçisi, anti laikçisi olmaz. Darbe darbedir. Mısır'da bir darbeyle Hüsnü Mübarek'i devirdiler. Dolayısıyla bu darbe bunun artçısıdır. Ha bunun arkasında da olabilir. Çünkü dere yatağından çıktı. Askeri müdahalelerle, dış müdahalelerle Mısır'a bir şekil vermeye çalışıyorlar. Artık kimin nereye gideceğini kimse bilemez.
Allah bilir.